Evet, şimdi maaş skalasına baktığımız zaman çok düşükle çok yüksek arasında çok fazla uçurum var. Bunlar birlik, beraberlik ve huzur için yanlış politikalar. Mümkün olduğu kadar birbirlerine yakın ücretlerle ve başarıya odaklı ücretlendirme politikalarıyla daha başarı geleceğine inanıyorum ben. Bunu da yapmaya çalışıyoruz. Elimizdeki sözleşmeler geçmişten gelenlerle hakikaten şu anda söylemek istemiyorum, isim vermek istemiyorum ama başımızın belada olduğu ve Beşiktaş'ın şu anda önünü kapatan, ekonomik anlamda yoran, transfer anlamında limitlerimizi kapatan, maddi manevi, sayısal olarak, parası olarak futbolcularımız var. Bunların da tercihlerini hocamız yaptı geldiği zaman. Bunlarla yola devam edemeyeceğiz, bunların katkı vereceğini düşünmüyorum diyerek bizi de yönlendirdi doğal olarak. Bu da doğrusu da zaten buydu. Ama o kadar ilginç şeyler yaşadık ki şu anda ücretleri çok yüksek olan ve kendilerinden katkı alamadığımız futbolcu kardeşlerimizin gitmelerini ve Beşiktaş'ı rahatlatmalarını istememize rağmen hiçbir tanesi 3 saate kadar gitmedi ve çok ilginç diyaloglar da oluyor. Gitmeyi düşünmüyoruz. Aldığımız ücretler çok iyi. Bunu başka bir yerde bulamıyoruz. Bulursak bir bakarız. Önce bir hangi şehir olduğuna bakarız. İşte hangi memleket olduğuna bakarız. Sonra paraya bakarız. Paranın miktarına bakarız diye diye yaklaşık 6 aydır burada oturan arkadaşlarımız var. Ancak tekrar buradan söylemek istiyorum ki mevcut arkadaşlarımızdan kontratlarını feshedemediklerimiz, gitmeyenler orada gidenler olmadıkça, bunlar gitmedikçe bizim transferde işimiz çok zor. Önümüzü açamıyoruz.
Domino taşı gibi birbirini etkiliyor.
Maalesef onlar da bize bu desteği vermiyorlar. Talisca bizim gündemimizde hiç olmadı. Biz Talisca'nın da gündeminde olduğumuzu da ben düşünmüyorum. Sadece bu marka değeri çok yüksek futbolcular etrafında çalışanlar var bu arkadaşların, topçuların. İşte bunların da medyasını idare edenler takipçi sayısını artırabilmek için bu tür şeyler yapıyorlar. Dolayısıyla ben taraftarıma şunu söyleyebilirim. Bu tür şeylere çok fazla itibar etmesinler. Biz zaten bir şey yapacağımız zaman çıkıp söylüyoruz. Herkesin bir şeyi 3 gün evvel öğrenmesinin ne faydası var onu da halen anlayabilmiş değilim. Herhalde merak ve sevgiden kaynaklanıyor. Ama çocuklarımız çok fazla meşgul oluyorlar, kafaları yoruluyor. Dolayısıyla bu tür şeyleri çok kale almasınlar lütfen, rica ediyorum.
Çocukken, gençken veya başkanken en çok sevindiği gol hangi goldü Sayın Başkan'ın? O golü kim attı? Ben şampiyonluk golü olan Sergen attı, şampiyonluk geldi golüne en fazla sevinmiştim deyip sizin için hayatınızda, anılarınızda en önemli olan golü sormuş.
Metin Bey vermiş cevabı zaten. Sergen attı, şampiyonluk geldi. Gol o. En çok sevindiğimiz o.